Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte mahalle kavgası simulator oynayacağız. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Mahalle kavgası simulator. Arkadaşlar mahalle kavgası yapacağız. Bildiğin. Küçük bir skinim var. Başla. Hı. Kaçın. Kaçın. Gel bakayım evladım. Gel bakayım evladım. Gel bakayım sen de mavi ol. Herkes mavi olmalıdır. Mavi renk güzeldir. Oley oley oley. Lan nasıl? Neyse ben 8 kişiydim ama. Ha, oldu. Gel bakayım evladım. Gel bakayım gel. Evladım gel bakayım. Ben bunları niye? Teki bunları ya. Yes. Bu basketbol sahasında normalde çok kişi oluyor. Benim eskiden oynama tecrübelerime dayanarak basketbol sahasında çok kişi olması lazım. Arkadaşlar birazdan adım Memati koyacağım. Düdük. O oyuna bayağı geç. Arkadaşlar tabii ki biz oyunu reklam için oynuyoruz. O yüzden oyunu reklam girebilir. Biz diğer türlü zaten bu oyunu oynamayız. Sadece reklam var ya ondan oynuyoruz oyunu. Değil mi arkadaşlar? O yüzden reklam sıkıyorlar. Kardeşim siz para kazanıyorsunuz. Biz de burada reklam istemiyoruz. Adamlar da para kazanıyor. Annem arkada kardeşime kızıyor burada. Bak. Lan ne oluyor? Gelin lan buraya. Bakayım evladım. Dalın dalın. Lan. Lan ikinci. Şu 46. Ha bak bunlara dalalım. Bunlara dalarsak fena karlı çıkarız. Kişi kaybetmiyoruz da. Olsun bayağı kişi. Arkadaşlar kalabalık olduğum için telefon kafayı yiyebiliyor. Çünkü bu oyun mobil bir oyun. Babam falan arkada sohbet falan ediyor arkadaşlar. Bu mahalle kavgası simulator. Manyak gibi kaçıyorlar. Tabi mahalle kavgaları 200 kişi 15 kişi falan dalmıyor yani, abartmayın oyun. Oyunu baya baya geliştirmişler. Oha, baksanıza skin çıktı arkadaşlar.
Tabi reklam olduğu için izliyoruz bunu. En az 30 saniye reklam vermen lazımdı yani. Öyle süresiz reklamlar verme yani oyun. Biz seni reklam için izliyoruz. Okey. Skinler nerede lan? Bu ne? Yok, siktir et. Play. Başlayalım bak. Gelin bakayım. Siz de küçük bir eğlence. Arkadaşlar bu öğrenci niye mahalle kavgasına katılmış biliyor musun? Demiş. Mahalle kavgası çıktı demiş. Babasına. Babası dememiş. Öğrenmiş değil. Kendi kendine demiş. Mahalle kavgasına girme. Gireyim mi? Gir. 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 Sonra da girmiş bak. Sonra da keşke girmeseydim. Girmeseydim. Keşke girmeseydim. Keşke girmeseydim demeseydim. Deseydim. Demese miydim? Demeseydim. <laughs> Demiş kendi kendine. Abi bakın engelli. Hölü hölü. Ölün geyiklere ölüm. Geyiklere ölüm. Arkadaşlar bu geyikler de ne ölmez kişiymiş ya. Alt taraf oyunu kaybettiniz AQ ya. Tam bunlar yapay zeka arkadaşlar. Tabi reklam için oynuyoruz. Arkadaşlar biz bu oyunu. En az 30 saniye kıçımıza reklamı sokman lazım senin. Yani ya. Durduruyorlar arkadaşlar. Bir dakika geçince eskiden böyle şeyler yoktu bu oyunda. Oyunları bu kadar geliştirdiniz lan ınklar. Arkadaşlar bayağı görüntülenmelerde azalma oldu. Böyle bir arkadaşınıza benim kanalımdan tarif ederseniz yani benim kanalım söylerseniz yani iyi olur. Kanal açısından iyi olur bakın. İzlenmeler bayağı düştü. İlk videomuz 30 izlenme vardı. En son attığım video 2 görüntülenme var. Yani abone sayımıza göre en son ilk attığım video ilk attığım video gerçekten iyi izlenmiş. Tabi abone sayımıza göre. Like da yok. Arkadaşlar bu kanalda ileride tepki videoları falan gelebilir. Özcan Şov adlı bir tane kanala tepki videosu çekmeyi düşünüyorum.
Daha yeni yeni gördüm zaten o kanalı ben. Ananın kaç. Kaç. Öğrenciler mor kafalı salaklardan kaç. Acaba bir kişiye tıklarsam ne olur? Adam çoğalıyormuş, kaç. No thanks. Yani no diyelim biz. Ama mor ışıklar çıkmaya başladı bir anda. Abimle Murat kavga yaparken Murat abimi sövdü. Yanlış duymadınız yani. O yeni viski. Ne oldu? Ekran karardı, reklam mı? Reklam var mı? Reklam var mı? Reklam yok mu? Baştan reklam yok mu ya? Arkadaşlar. Yani seçim oyunu. Görüşürüz. Arkadaşlar daha bugün yüklüyüm. Oyun bayağı sardı yalnız. Şu an bile videoyu bırakıp şey yapasım var. Arkadaşlar galiba oyun çöktü. Videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla.